Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Şikayetimiz yanıklar var arkadaşlar kartta. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Neyin kartı? Airfryer kartı arkadaşlar. Airfryer. Bu da ekran kısmı. Müşterimiz göndermiş ekranda. Markamız DMS arkadaşlar. DMS Airfryer'in elektronik kartı. Şikayetimiz hiçbir şekilde çalışmıyor. Yüksek voltaj gelmiş, patlamış arkadaşlar kart. Daha sonra müşterimiz birazcık kurcalamış, tamir etmeye çalışmış, yapamamış. Ve hiçbir şekilde çalışmıyor. Hayati belirti yok. Evet, kartımızı çalıştıracağız arkadaşlar. Ekranımız da burada. Ekranda test edeceğiz. Daha sonra müşterimize ulaştıracağız. Yakın olan arkadaşlar komple cihazı da getirebilir ama şehir dışından bu kartları söküp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ekranla birlikte gönderirsiniz. Testini yaparız. Evet, tamirini yapacağız. Çalıştıracağız. Herkese iyi günler. Tamir işlemimiz bitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir test düzeneği hazırladık. Şimdi buradaki ısıtıcı görevimizi görüyor arkadaşlar. Isıtıcı kısmını test edeceğiz. Evet. Cihazımızı açıyoruz. Şöyle herhangi bir program 08. Evet, çalıştıralım. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sensörler takılı olmadığı için hataya düşecek tabi birazdan. Bu tip arızalı kartlarınızı tamir ve testini yapıyoruz. İstanbul Kartal'dayız. Arızalı cihazlarınızla ilgili WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.